Hükümet üç çocuk yapan kadına altı yıl erken emeklilik teşvikini benimsedi. Karar Başbakan Erdoğan'ın ilgili bakanlarla Dolmabahçe'de yaptığı zirvede alındı. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Aile Bakanı Fatma Şahin, Çalışma Bakanı Faruk Çelik, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ve Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz katıldı o zirveye. Habertürk gazetesinden Ahmet Kıvanç'ın haberine göre zirvede çocuk teşvik paketi benimsendi. Paket çalışan ve çocuklu olan kadınlara yeni olanaklar sunuyor. Mevcut durumda kadınlara iki çocuk için sağlanan borçlanma hakkı üç çocuğa çıkarılacak. Böylece çocuk doğurduktan sonra ücretsiz izin kullanan, doğumdan sonra işsiz kalan veya kendi isteğiyle çalışmayı bırakanlar bu süreler için Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlanma primi ödeyerek altı yıla kadar daha erken emekli olabilecek. Tek çocuğu olanlar iki yıl, iki çocuğu olanlar dört yıl borçlanma yapabilecek. Çocuk teşvik paketinde başka yeni düzenlemeler de var. Doğum izninde işverenlerin ödediği primi devlet karşılayacak. Kamuda çalışan kadınların ücretsiz doğum izni nedeniyle yaşadıkları terfi kaybı da ortadan kalkacak. Ücretsiz izin kullanan kadın aynı terfilerden yararlanacak. Kamuda çalışan sözleşmelilerin on beş gün olan yıllık izin süresi memurlarda olduğu gibi ilk on yıl için yirmi güne, on yıldan sonra da otuz güne çıkartılacak. Aile Bakanlığı'nın doğum iznini altı aya çıkarma planına ise Çalışma Bakanı Faruk Çelik'ten itiraz var. Çelik doğum iznini uzatmak yerine bir yaşından küçük çocuğu bulunan annelere günlük bir buçuk saatlik süt izninin dört saate çıkartılmasını önerdi. Başbakan Erdoğan da bu konuda biraz daha çalışılmasını istedi.